Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak yine çakralara devam ediyoruz. Bugün kök çakranın temel özelliklerini ele alacağız sizlerle. Kök çakra omurganın sonunda kuyruk sokumu bölgesindedir ve dünyadan enerji alır. Rengi alev kırmızısı, elementi toprak, duyusu koku alma, notası do, mantrası lam. Bedende etkilediği bölgeler kan ve hücre yapımı, omurga, kemikler, dişler, tırnaklar gibi bedenin tüm sert bölgeleri, bacaklar, boşaltım sistemi, böbrekler, üreme organları, erkeklerde üreme, makat, kalın bağırsak, ilgili salgı bezi, böbrek üstü bezleri her iki böbreğin üzerinde yer alırlar. Burada üretilen önemli hormonlardan bir tanesi adrenalindir. Adrenalin hormonunun görevi heyecanlandığımızda ya da korktuğumuzda hazır hale getirmektir. Yani vücudumuzu korku ve endişelere karşı, tehlikeyle karşılaştığında bedeni bu olağanüstü durumlara karşı hazır hale getirmek. Bütün bedeni alarm durumuna geçirerek daha güçlü ve daha dayanıklı olmasını sağlama gibi özellikleri ve görevleri vardır. Kök çakranın enerjisel fonksiyonuna gelince, kök çakra alışkanlıklarımızın ve içgüdülerimizin merkezidir. Yaşamımızı sürdürmek için gereken beslenme, üreme, güvende kalma ve koruma içgüdüleri bu çakra tarafından yönetilir. Bu çakra aynı zamanda kabullenişin, kendi varlığımızı kabullenmemizin merkezidir. Eğer kendimizi tüm olumlu olumsuz özelliklerimizle bir bütün olarak görüp bu bütünü olduğu gibi kabul eder, sever ve eleştirmeyi, yargılamayı bırakır isek hem beden, zihin ve ruh sağlığımız dengede olmuş olur, hem de ailemizi, diğer insanları ve yaşamımızı olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmiş oluruz. Birini kabul etmek için mükemmel zamanın oluşmasını asla beklemeyin. Çünkü bu zamanı hiç bulamayabilirsiniz. Hayat andır, anı dolu dolu ve anlamlı bir şekilde yaşamak gerekir. Kök çakra, insanın ürediği, soyunun devam ettirdiği düzeydedir. Aile ve toplum bağları, ailede öğrenilen sadakat, güven, adalet ve dürüstlük ile inanç kalıplarına bağlılık bu çakranın enerjisinin bir gereği ve özelliğinden dolayıdır. Kök çakra, beden ve bedenin fiziksel fonksiyonlarıyla ilgili ve kişiyi yeryüzüne, maddi dünyaya bağlar. Dünyadan enerji alarak kendinde toplar, kendinde topladığı bu enerjiyi dönüştürerek bedene yayar ve bedendeki negatif enerjiyi de alıp yere gönderir.
Kök çakra duygusal ve zihinsel sağlığın temelidir. Kişinin duygusal ve zihinsel uyumu da ailede başlar ve ilk olarak sosyal çevre ile devam eder. Kök çakra diğer çakraların yaşam gücünün kaynağıdır aslında. Kök çakrasındaki bir engelleme tüm enerji sistemini, diğer çakraları da etkilemektedir. Ayrıca ayak tabanları ile dizlerin arkasındaki ikincil çakralar kök çakrayla bağlantılı olduğundan bu bölgelerdeki bir enerji dengesizliği kök çakrayı doğrudan etkiler. Kök çakradaki bir blokaj da buraları etkilemektedir. Kök çakra Doğu felsefesinde Kundalini merkezi olarak geçmektedir. Kök çakranın enerjisinin dengede olması. Bu çakranın enerjisi dengede olduğunda kişi dünya yaşamına çok iyi bir şekilde uyum sağlar. Sarsılmaz bir güven duygusuna sahiptir. Kişi kendini güvenle dünya yaşamına seçer. Hayatına bağlı iş ve okul hayatında başarılı olur ve yaşamdan keyif alır. Beden sağlığı yerindedir. Kişi kendini canlı ve enerjik hisseder. İstikrarlı ve sabırlıdır. Kök çakradaki enerjinin dengede olmadığı zaman kişide ölüm kaygısı, biri ya da birileri tarafından terk edilme kaygısı, yaşamı sürdürememe kaygısı gibi kaygılar ortaya çıkmaktadır. Kök çakranın aşırı faaliyetleri. Eğer kök çakranın enerjisi fazla ise baskıcı ve sahiplenici bir halet-i ruhiyeye sebep olur. Özgürce maddi manevi alıp vermekte zorlanır. Yemeye ve içmeye düşkünlük, aşırı seks isteği ortaya çıkar. Davranışlar mesafelidir, bencil ve açgözlülük kişide oluşturur. Tüm dert maddi olmaya başlar. Yani maddi kaygılar had safhaya varır. Kaybetme kaygısı, saplantılar, saldırganlık, gücenme, kızgınlık gibi duyu süreçleri de yaşanmasının sebebi bu çakranın faaliyet alanlarının negatif olmasıyla alakalı durumlardır. Kök çakranın enerjisinin bloke olması. Eğer kök çakradaki enerji yeterli değil ise aşırı tedbirli davranmaya kişiyi sevk eder. Endişe ve güvensizlik hissi yoğunlaşmaya başlar. Yani dünya düzenine güvenme duygusu sarsılır, deprem kaygısı gibi konular yaşamaya, ölüm kaygısı oluşmaya başlar. Kendi kabuğuna çekilir, yaşamdan keyif almaz hale gelir insan. Eğer üstteki dediğimiz iki çakranın enerjisi de az ise aşırı iştahsızdır. Bunun sonucunda fiziksel olarak çok zayıf olur.
Eğlence ve seksle pek ilgisi olmaz. Sinirli ve tedirgin olmaya meyillidir ve aynı zamanda cimrilik kendisinde bir ruh hali oluşturur. Kök çakraya bağlı olarak gelişen hastalıklar: omurga, kemik, diş ağrıları, kansızlık, bağırsak ve sindirim sorunları, mesane sorunları, prostat ve jinekolojik sorunlar, siyatik, varis, kronik bel ağrısı, her türlü kilo problemleri, çoğul kişilik gibi davranma, davranış bozuklukları sergileme, depresyon ve alkol gibi yıkıcı alışkanlıkların hepsi kök çakrada sorun olduğu ile alakalı durumlardır. Değerli canlar, kök çakra konumuzu burada sonlandırıyoruz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana değin hoşça kalın, kendinize iyi bakın.